Yıllardan beri zaten hem gönüllü olarak dışarıdaki sokak hayvanlarına bakıyorum hem de kendim bir hayvanseverim ve hayvanlarım var. Sürekli kaybolma haberleri yayınlanıyor, duyuyoruz. Biz tedirgin oluyoruz. Bizim baktığımız hayvanlarımız kayboluyor. Evet, künyelerimiz de vardı. Fakat künyeler üzerindeki metaldeki yazılar silinebiliyordu. Numaradan ulaşamadıklarında bir daha bize ulaşamıyorlardı. Benim de yıllardır bir hayalim vardı. Hep pet sektöründe yeni bir şey yaratmaktı. Enteresan bir şekilde pandemi <laughs> dönemine denk geldi. Ama çok keyifli bir şekilde bir senelik bir titiz çalışmanın sonucunda Pati Tracker akıllı dijital künyeleri yarattım. Hem NFC yani Near Field Communication tekniği dediğimiz telefonunuzu dokunduğunuz anda bilgilerinizin ekrana yansıması, hem hayatımıza şu sıralarda özellikle pandemiyle dahil olan QR kodlu sistemle çalışan, eğer bu sistemlerin hiçbiri bile olmasa bir şekilde internete girip üzerindeki 4-5 haneli numaratik kodu girerek tüm bilgilerine ulaşabildiği ve okutulduğu anda künyenin bulan kişi tarafından sahibine anında lokasyon bildirimi SMS'i giden bir sistem ürettik ekibimizle ve bir sene sürdü bu. Çok da titiz ve güzel bir çalışmaydı. İngilizce ve Türkçe olarak yaptık ve pazara girdik. Hem de pandemi döneminde <laughs> girdik. Şöyle söyleyeyim, sistem iki türlü işliyor. Bir QR kodla, mesela cep telefonunuzla köpeğinizi buldunuz diyelim. Bakın, köpeği bulduk. Üzerindeki QR kodu, bakın okuttuk. Anında sayfa karşımıza geldi. Gördüğünüz gibi köpeğimizin tüm bilgileri şu anda lokasyonda pet sahibine gönderildi. Pet sahibi de benim. Bakın direkt SMS hesabıma düştü. Burada miniğin cinsi, resmi, sahibinin direkt hattı ve buradan direkt basarak arayabiliyorsunuz. Sahip bilgileri, yedek numaralar, aşıları, tıbbi muayeneleri, alerjileri ve en önemlisi veteriner bilgisi gibi tüm bilgilere anında ulaşabiliyorsunuz. Eğer bu sistem yoksa mesela diğerini gösterelim. Dokunmatik olarak da bakın NFC sistemi dediğimiz, dokunduğumuzda da yine karşımıza Hayvanımızın bilgisi çıkıyor olacak. Eğer QR kodlu veya NFC'li sistemleriniz telefonunuzda mevcut değilse, okutucunuz yoksa cep telefonunuzda www.patitracker.com'a giriyoruz. Künyemizin üzerinde yazan bulduğumuz evcil hayvanın mesela PT67036 benim künye. PT67036. Arama yap diyorum. Bakın tekrar bilgiler karşımıza geldi. Kullanımı çok basit, çok rahat, her tür bilgiye ulaşabileceğiniz bir sistem. Kaybolma derdine en azından son vermek için bir start verdik. Şöyle söyleyeyim, dijital bilgilerde aşılarını, alerjilerini, sahip bilgilerini, sahip bilgilerinin yedek numaralarını, operasyonlarını, ameliyatlarını, veteriner bilgisini, her şeyi çip, mikroçip numarasına kadar deri altında koyduğunuz her şeyi işleyebiliyorsunuz. Bu arada şunun altını çizerek özellikle söylemek istiyorum. Sahibi gizlilik ayarlarından sistemde karşı tarafın, yani bulan kişinin görmek istediğini işaretliyor. Yani gizlilik ayarları tamamen sahibine bağlı. Karşı tarafın ne görmesini istiyorsa oradaki ayarlardan işaretleyerek bunu mümkün kılabiliyor. Şöyle söyleyeyim, deri altı çipleri biliyorsunuz deri altına yerleştiriliyor. Evet, bilgiler var fakat hayvan bulunduğunda, yani kayboldu kediniz veya köpeğiniz, bulan kişi deri altı çipini okutma şansı maalesef yok. Ya alıp veterinere götürecek ya da en yakın bir belediye veteriner kliniğe götürmeli ki oradaki özel bir okutucuyla okutabilsin. Ki biliyorsunuz hayvan kaybolduğunda veya bulan kişinin böyle bir vakit ayırma gibi bir lüksü ne yazık ki olmuyor. Ya da çok fazla vakit ayırmak istemiyorlar ve bulamıyorlar sahiplerini. Künyelerden, yani normal standart kullanılan isimliklerden farkı ise zamanla isimliğin arkasındaki numaralar ciddi anlamda aşınma payıyla silinebiliyor. Veya o numarada o anda sahibi toplantıda olabiliyor, uçakta olabiliyor ya da seyahatte olabiliyor ya da metroda çekmeyebiliyor. Ve başka bir numara olmadığı için ulaşılamıyor. Ve hayvanın sahibine kavuşturma işlemimiz, yani o süreç ya yavaşlıyor ya da maalesef mümkün olmuyor. Hani şu sorular çok geliyor bana. İşte künyeyi alırlarsa, tasmayı çıkarırlarsa, bunların hepsi mümkün. Ama bizim amacımız iyi niyetli bulan kişilerin sahiplerine zavallı bu kaybolmuş çocuklarımızı en kısa sürede kavuşturmak. Selimi Bilişim Teknolojileri olarak ve Pati Tracker markası olarak bir şirket evliliği gerçekleştirdik. Alanında bilinen bir firmayla. Bu künyelerimizin, iyi kimliklerimizin yanı sıra Türkiye'de Türk üretimi ve Türk yazılımı ve donanımı olarak GPS'te çalışan, yani eş zamanlı takip olanağı sağlayan evcil hayvan takip sistemlerinin üretimine başladık. Ve prototipler şu anda üretiliyor ve üzerinde çalışıyoruz. Çok yakın zamanda tamamen Türk markası ve Türk üretimi olarak GPS ile çalışan evcil hayvan künyelerini piyasaya sürüyor olacağız. Bunun üzerine çalışmalarımız devam ediyor. İnşallah hiç kaybolan hayvan kalmayacak. Ümidimiz o. Bizim sitemiz www.patitracker.com'dan online satışa elverişli olarak hazırlandı. Kredi kartıyla veya havaleyle her şekilde satın alabiliyorsunuz.
Onun dışında da Nişantaşı'nda Mint Veteriner, Doktor Paul Veteriner, Kurtuluş'ta da Atılgan Pet Shop'ta birebir satışımız mevcut. Bize her şekilde sitemizden de online destekten de ulaşıp sorularını sorabilirler. 9 ve 18 saatleri arasında. Künyeyi satın aldıktan sonra sayfamızdan künyeyi etkinleştir diye bir segmentimiz var. Oradan kendi bilgilerini girerek telefon numaralarını, hayvanın aşılarını, veteriner bilgilerini, diğer tüm detayları ve gizlilik ayarlarını özellikle de ayarlayarak künyeyi kullanıma hazır hale getiriyorlar. Daha sonra tasmasının ucuna veya bel tasmasının ucuna takmanız yeterli olacaktır. Su geçirmez, darbeye dayanıklı bir künyemiz var. Amacımız dediğim gibi her zaman bizim bu dört patili dostlarımızın güvenli bir şekilde bizimle yaşamaları, hiçbir zaman kaybolmamaları. Yıllardan beri kendi oturduğum semtimde sokak hayvanlarımızı hem kısırlaştırıyorum hem tedavilerini arkadaşımla sağlıyoruz. Aynı zamanda da beslemelerini yapıyoruz. Birkaç kişiyiz. Tabii herkesin kendi bölgeleri çok farklı. Bunun dışında da Şişli Kent Konseyi Hayvan Hakları Komisyon Başkan Yardımcısıyım. Şişli Belediyesi ile de aktif olarak paralel çalışmalarımız devam ediyor, geliştirmelerimiz devam ediyor. Bunun sınırı yok, bunun zamanı yok. Yani ne varsa imkanımız kullanmaya çalışıyoruz. Çünkü doğada ben saygıya çok inanıyorum. Yaşadığımız yeri korumalı, hayvanları da korumalıyız. Çünkü bu bir denge, herkesin birbirine saygılı olmasını gerektiğini düşünüyorum.